Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün size bu Fatih Erbakan'dan bahsedeceğim. Fatih Erbakan'dan, Erbakan'dan bahsederken esasında bir, bir toplumun bir sisteminden e, bahsetmeye çalışacağım. Tabii onun adına sistem deniyorsa e, ondan bahsedeceğim. Şimdi aşı karşıtlarını biliyorsunuz. Son bir miting de yaptılar. E, orada bir komiklik vardı esasında. Mitinge giriş Sağlık Bakanlığı'nın işte bu aşıyla ilgili bir kararnamesi var. Bir de ya da işte kanun bir şeyi var. Ona göre içeri alınacak diyor. Halbuki orada e, ona göre aldığınız zaman aşı olanlar miting alanına ve kalabalık yerler. Esasında bu kararnamede miting bölümü yok. Konser bölümünü almışlar. İşte mitinge benzer kalabalık anlamında. Ama miting yok çünkü miting zaten e, anayasaya aykırı bir şey onlara göre. O yüzden koca e, şeyde e, kitapçıkta miting alanında koronavirüse göre nasıl hareket edilir diye bir e, bölüm yok. Tabii bundaki mantık şu: miting e, nasıl izin vermem ben. O yüzden e, miting ve koronavirüs için düşünmeme gerek yok. Aklınıza ne gelecekse gelirse düşünmüşler. Yani işte yüzme havuzundan tutun da bir sürü şeyi düşünmüşler. Ama e, miting yok. Mitingde nasıl yapılacak? Bir tek işte konsere ya da böyle kalabalık yerlere gidildiğinde nasıl e, davranıyorlarsa onu gör, görmeniz gerekiyor. Yeni e, çıkan şeylere göre de aşı karşıtlarını e, miting alanına kabul etmek için aşı olup olmadıklarını girişte göstermeleri gerekecek. Neyse tabii yani. Burası Türkiye, burada her şey olabilir. Fakat Fatih Erbakan ilginç bir açıklama yaptı biliyorsunuz. İşte bilmem ne şunlarla oynuyor bu aşı bilmem ne falan filan deyince arkasından işte bu aşı olanların e, olacak çocukları e, insan mı, şebek mi olacak, maymun mu olacak, orangutan mı olacak, tabii kiloya göre değişir. Tabii benim yaşım geçti, o yüzden ben bir maymun babası olamayacağım. E, Fatih Erbakan'dan özür dilerim, üzüldüm şimdi. Sadece maymun olsaydı bunu göze alabilirdim esasında. Bir maymun da olsun diye bir çocuk sahibi olmayı düşünebilirdim ama üç kollu beş gözlü olabilirmiş bu aşıdan dolayı. Bir de ben en geçerli olanını BioNTech oldum. İki kere oldum. Hele sekiz ay sonra üçüncüyü de olursam artık nasıl bir şey çıkar bilmiyorum. Büyük bir olasılıktan bir Fatih Erbakan çıkabilir belki. Üçüncü olursam. Esasında ben e, tabii bu yaştan sonra insanın aşıdan dolayı ek bir takım uzuvları çıkarma onu bilemiyorum. Yani sonuçta bu uzuvun bileceği iş. Ama Fatih e, Erbakan aşı olursa belki o olmayan beyinciği, beyni beyincik olarak şöyle bir şeyler, ceviz kadar bir şey çıkar. O zaman belki böyle bir şeyler konuşmaz. Şimdi bu müthiş bir şey tabii, değil mi? Yani bu adam bir parti başkanı.
Yani tamam, babadan dolayı parti başkanı, kaç, kaç kişi destekliyor bilmem ne, ama Türkiye hep böyle değil miydi? Yani Erbakan da e, ömrü billah yüzde yirmiler, yüzde yirmi beşler falan almadı. Bir kere aldı, başbakan oldu. Daha önceki hep yüzde iki, yüzde sekiz, bir, bir dönem e, yüzde onu geçti, e, on iki Eylül öncesi o da falan böyle bir partiydi. Ama diyelim ki birdenbire bu Türkiye çünkü sıfırdan bir partiyi iktidara getirdi yüzde otuz dörtle. Demokrasi bizde o kadar geniş ki bu halk sıfırdan bir partiyi iktidara getirdi. O yüzden de işte aşı olursanız çocuklarınız beş gözlü, üç kollu, e, hatta maymun gibi, şebek gibi bir şey çıkar dediğinde inanan bir toplum var. Şimdi biz de bu inanan topluma tabii demokrasi e, aşılamaya çalışıyoruz, barışı getirmeye çalışıyoruz. E, bunlarla öyle uğraşıyoruz. Ha işte bunları konuştuğumuz zaman, bunları öğrendiğimiz zaman ya da duyduğumuz zaman ya niye uğraşıyoruz diye birbirimizden ara sıra tartışıyoruz yani. Sadece A K P mi sıfır parti olarak? Hadi Erdoğan siyasetin içindeydi. Yani önceden belediye başkanıydı, ondan sonra önce il başkanıydı falan filan. Siyasetin içinde bir e, kişiydi sonuçta. Hadi yüzde otuz dört aldı. Hiç siyaset yapmamış bir iş adamı yüzde sekiz oy aldı. En yüksek oyu İzmir'de aldı. Cem Uzan Genç Parti ile. Neye dayanarak bu toplum yüzde sekiz oy verdi ve işte e, üç partiyi meclise sokmadı? Erdoğan o sayede tek başına iktidara geldi. Bakın dönen dolap, e, dönen oyun çok ciddi bir oyun. Uzan Partisi, Uzan'ın Genç Partisi seçime katılmasaydı, yüzde sekiz oy almasaydı, M H P meclisteydi, ANAP meclisteydi, Doğru Yol Partisi meclisteydi. Öyle bir seçim oldu ki bağımsızlar, e, Kürtler ve sadece C H P ile A K P meclise girebildi. Genç Parti'nin bu önünü kesmek için kurulması ve aldığı yüzde sekiz oyla. İşte o zaman e, gerçekten aşı olanlardan e, maymun çıkar mı, üç kollu, e, beş gözlü, onu bilemiyorum. Sadece ondan da kalsa iyi. İşte şimdi fotoğrafını gördüğünüz e, bu, bu ev ne diye düşünüyorsunuzdur. Gerçi insana ve oradaki başındakine bakınca büyük bir olasılıkla ne olduğunu çıkartmışsınızdır. Bu maket cami gibi gözüken şey bir arı evi. Kovan yani işte arı evi olarak yapılmış. Şimdi oraya gelen e, arılar ciddi bir sorun. Müslüman mı oraya gelecek arılar? Diyelim ki bunu Trakya'da kurdunuz, Edirne'de. Ya o arı, Hristiyan arı Bulgaristan'dan gelip de o kovana girerse o bal karma karışık bir şey olmayacak mı acaba? Şimdi büyük bir olasılıkla bu arı evini yapan insan arısının daha hayırlı, daha e, güzel bir bal olacağından değil, bunun fotoğrafını çekip satışını öyle yapacak ve iki misline satacak.
Ve bu halk da bunu alacak. Bu halk bunu alacak. Ve dediğim gibi işte biz bu insanlara karşı mücadele ediyoruz. Dediğim gibi bu bir parti başkanı. Ha, öncekiler çok mu iyiydi işte ne bileyim ben e, görüyorsunuz işte Erbakan'dan itibaren yavaş yavaş geliyor. Birisi Sivas Madımak için gazanız mübarek olsun diyen birisi eski belediye başkanı, şimdi parti başkanı. Öbürü onlardan çıkmış işte bir e, Recep Tayyip Erdoğan, işte o da Diyanet İşleri Başkanı'nı ön sıraya getire getire bir helal, helak oldu adam. Bunlar yönetiyor ülkeyi. İşte o, o insan o zaman diyebiliyor ki ben Afganistan'daki Taliban'la siyasi olarak pek anlaşmazlığım yok. Kimler? Bütün dünyanın terörist örgüt dediği bir e, örgütün siyasetiyle anlaşmazlığım yok diyorsun. Ve o sırada aynı zamanda Avrupa Birliği bana üç kağıt yapıyor diyorsun. Ve senin e, partin bunları yaparsa, sen parti başkanı olarak ve cumhurbaşkanı olarak bu açıklamaları yaparsan ve Fatih Erbakan'ın partisiyle de görüşüp onun da oylarını istersen, işte maymunun ya da beyni pek aktif olmayan birisinin oylarını istersen, ülkeyi de bu mantıkla yönetirsen ne olabilir acaba? Şimdi o baldan yediniz, o bal daha yeni mi yoksa daha önce de birkaç yıldır cami balı mı yapıyor? Böyle bir şey olabilir mi? Mesela nerenin balı mı meşhurdur? Marmaris balı meşhurdur değil mi? Marmaris arka sokak cami balı. Marmaris kaymakamlık arkası cami balı. Niye ballar şey yapacak? Tabii çünkü bunlar şey dememiş miydi? Ne o Cübbeli Ahmet? Şu duaları okursanız maşallah yani karınız sizi evden kovar artık. Dememiş miydi? Şöyle kuvvetlenirsiniz, böyle kuvvetlenirsiniz, sabah akşam demezsiniz. Üç dua. O üç duayı Ahmet Cübbeli Ahmet söylemeden önce mutlaka arka arkaya okuyan olmuştur. Ahmet Cübbeli'den önce çalışmıyor muydu acaba o dua? Ve buna dediğim gibi inanan milyonlar var. Yaptıkları bir haplan işte e, yedi düveli götürecek insanlar var. Ve buna inananlar var işte. İşte cin çıkartanlar var. Böyle merak sal- saldım da dün bir de cin çıkartanı. Ne zor çıkıyor böyle. <laughs> Çek çek çıkmıyor, adamda ciddi kuvvet var. Parmak kadar şöyle kollar. Vurmana gerek yok. Üflesen düşecek herif. Ama cine karşı müthiş. Yani e, gerçekten bu ülkede bir şeyler olsun, düzelsin diye uğraşıyoruz. Her çabamız, her bir adım attığımızda karşımızda daha fazla salaklık görmeye başlıyoruz. Çünkü hep söylediğim gibi verecekleri cevap yok. Söyleyecekleri bir şey yok. Beyin o aşı sonrası olacak maymundan daha düşük seviyede. Çünkü maymun sonuçta taklitle de olsa bilmem ne de olsa bir şeyler yapıyor senin karşında. Seni taklit ediyor. Hatta senden dalga geçiyor bazıları. Şey, hayvanat bahçesindekiler o kadar insandan e, haşır neşir olmuşlar ki insanı kandırıyorlar. Evet, o yüzden e, Bu, bu, bu videoları çoğaltalım, yani yayalım istiyorum ben. Niye istiyorum biliyor musunuz? Bu insanlara ulaşalım. Bu tür saçmalıklara inanabilecek insanlara ulaşalım istiyorum. O balı cami balı deyip iki misli fiyat verecek insanlara, bunları önleyelim istiyorum. Siyasi programları o zaten gideceği yere gidiyor, onları aman mutlaka yayın falan filan hiç ağzımdan çıkmaz ama bu tip programlarda bunu istiyorum. O ücra köşelere gitsin istiyorum. Esas bunların yüksek, yüksek izlenmesini istiyorum. Sadece kendim için değil, benim gibi bu tür e, arasında bu tür programlar yapan insanların, herkesin videosunun çok ciddi rakamları aşması gerektiğine, bu insanlar var. Çünkü bu bizim aramızda kaldığın, kaldığında, yani beni bu an, bu anlamda dinleyenlerin hepsi zaten benden aynı şeyleri söylüyorlar. Ben mesleğim olduğu için burada konuşuyorum. Onlar arkadaş çevresinde, aile çevresinde konuşuyorlar. Şey gibi işte, kulaktan kulağa, onu mahallenizdeki o insanlara bunun nasıl bir saçmalık olduğunu anlatın. İnsan vücudundaki en önemli şeyin e, beyin olduğunu, beyin olmadan hiçbir şey yapılamayacağını, kalbin atmasının hiçbir öneminin olmadığını beyinsiz bir insan için. O yüzden bunu onlara yayalım, bunu onların ücra köşelerine gönderelim. Etsinler dinleyenlerin bir kısmı küfretsinler, şöyle desinler, böyle desinler, hiç umurumda değil. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.